وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ.
Manisa'daki 500 yıllık tarihi Sultan Camii'nin İmam Hatibi Ömer Faruk Altınoğa sesiyle ve okuduğu etkili hutbeleriyle öne çıkıyor.
Aziz müminler, Cenab-ı Hakk'ın varlık alemine ve ruhumuza nakşettiği en nadide duygu sevgidir. Sevgi.
Altınoğa, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle düzenlenen etkili hutbe sunumu yarışmasına katıldı. İlk olarak Şehzadeler'de ilçe birincisi, sonrasında ise Manisa'da il birincisi olarak bölge finallerine katılmaya hak kazandı. Burdur Ulu Camii'nde düzenlenen bölge finaline ise 10 farklı ilden din görevlileri katıldı.
İkinci hocamız çıkarken üçüncü hocamızın İlimiz ve çevresindeki 10 ilin birincilerini inşallah hep birlikte dinleyeceğiz.
Yarışmada Manisa'yı temsil eden Altınoğa, minbere ilk çıkan yarışmacı oldu ve hutbesini seslendirdi. Hutbesini başarılı bir şekilde okuyan Altınoğa, Denizli'den Fatih Ulutaş'ın ardından yarışmayı ikinci olarak tamamladı. Yarışmanın ardından Manisa'ya dönen Ömer Faruk Altınoğa, yarışmayla ilgili düşüncelerini dile getirdi.
Rabbim inşallah bu başarıyı tüm camiamıza armağan ediyorum. Çünkü etkili hutbe sunumu çok önemli. Diyanet İşleri Başkanlığımızın camilerde din görevlilerinin etkinliğinin artırılabilmesi için bu tür etkinlikleri, bu tür yarışmaları her yıl düzenliyor. Bizler de bizden sonraki arkadaşlara bir çığır olması amacıyla bu yarışmalara giriyoruz ve hutbeleri en güzel şekilde okumaya gayret ediyoruz.
Kaliteli bir yarışma olduğunu vurgulayan Altınoğa, yarışmanın amacına da değindi.
Bütün illerden gelen arkadaşlar ciddi anlamda çok güzel hazırlanmışlar. Çok güzel bir yarışma oldu. Heyecanlıydı. Cemaatin katılımı güzeldi. Burdur'da bu olaya güzel hazırlanmış. İl müftülüğü güzel hazırlanmış. O şekilde güzel ağırladılar ve güzel bir şekilde kaliteli bir yarışma oldu. Bizden sonra minberleri dolduracak olan gençlerimize, gençliğimize bir çığır açmaktır. Yani bizi gören oradaki gençler, işte hafızlık yapan talebeler, İmam Hatip'te okuyan talebeler, biz de böyle okumalıyız deyip kendilerini daha iyi geliştirme çabasında olacaklar.